Elbette örgütümüze, bütün siyasi partilerin çok değerli üyelerine teşekkür ediyorum. Ne yapacaksınız? Biz burada Ekrem Başkan hakim karşısına çıkınca yanı başında, yanında, yanında olacağım ana kadar Ekrem Başkan'a emanet edilen ve Ekrem Başkan'ın hepimize emaneti İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne burada sahip çıkacağız. Buradayız, bir yere ayrılmıyoruz. Sayın en, en son Sol Parti ziyaret etti. Sayın Musavvat Dervişoğlu sağ olsun yoldaymış, geliyor. Dayanışma ziyaretlerini de burada kabul edeceğiz. Milletin emanetini, milletin emanetine sonuna kadar sahip çıkan bir belediye başkanına, bir belediye meclisine ve İstanbul'un iradesine katkı sağlamak, onlarla birlikte olmak, onlarla mücadele etmek için ben Saraçhane'deyim. Biz Saraçhane'deyiz. Nerede olalım diye soranlara buyurun Saraçhane'ye diyoruz. Sürecin tamamının nasıl hızlandığını, nasıl aceleye geldiğini hepiniz biliyorsunuz. Çarşamba günü İşletme Fakültesi diploma iptal etmeyeceği anlaşılınca birileri karalar bağlarken birileri bir gün öncesine yetkisiz bir yönetim kurulunu çağırıp diplomayı iptal ettirdiler. Bir yandan da aylardır duyduğumuz iftira ve kumpas davalarından o mu bu mu bu mu değil, hepsini birden bu sabah devreye soktular. Bir tane amaç var. Bu millet bir demokrasi devrimine sandıklarından o kadar büyük bir önem verdi ki kısa Şubat'ta bir milyon beş yüz bin olan üye bir milyon yedi yüz elli bine çıkınca bu engel tanımaz gençler baba ocağına koşturunca hangi siyasi görüşten olursa olsun herkes bu mücadeleyi bir demokrasi teminatı olarak görünce ve Ekrem Başkan da çıkıp bütün Türkiye'yi ayağa kaldırınca hesabı şöyle yaptılar. Ne gün bunların ön seçimi? Pazar. Kaç gün gözaltı süresi? Dört. Dört gün geriye gelip bu pisliği bugün başlattılar.
Göya bizi durduracaklar. Bugün İzmir'i durdurabildiniz mi? Ankara'yı, Adana'yı, Trabzon'u durdurabildiniz mi? Siz ne bizi ne Ekrem Başkan'ın mücadelesini durduramayacaksınız. Biraz önce avukat arkadaşlarım yanındaydı. Sizlere elleriyle yazdığı bir metni arkadaşlar paylaşmış olmalı. Bana elleriyle yazdığı metin ömrüm boyunca, ömrüm boyunca onur nişanımdır, saklayacağım. Ve avukatlar şunu söylüyor. Nezarethanenin morali en yüksek, başı en dik, en inanan, en güvenen, en yüksek morallisi kendisini orada tutanlar ve onunla birlikte olanlar içinde yine İstanbul'un muhafızı, hepimizin gelecek umutlarının muhafızı Ekrem İmamoğlu'dur. Sağlığı yerindedir, morali yerindedir, kararlılığı yerindedir, umudu ve ümidi yerindedir. yirmi üç Mart günkü sandıkları bir milyon yedi yüz elli bin üyemize emanet etmektedir. Kendisiyle on gün önce konuştuğumuzda her yerden bu kirli duyumlar gelirken, Sayın Genel Başkanım, ben o gün nerede olursa olayım o sandıklar kurulacak değil mi dediğinde dedim ki eğer toprak altında değilsem o sandığın başında olacağım. O sandığın başında olacağım. Ve son olarak elbette dört gün boyunca örgütümüzle, örgütlerimizle, bütün Türkiye'de, İstanbul'da olmamız gereken yerde, olmamız gereken duruşta en yüksek kararlılıkla, en büyük dirençle olacağız. Çağrılara uymaya, çağrıldığınız yere koşmaya, Ekrem Başkan'a, demokrasiye sahip çıkmaya hepinizi davet ediyorum. Ve artık pazar günü seksen bir ilde, dokuz yüz yetmiş üç ilçede, ilçelerin mahallelerinde kurulacak sandıklar tek değildir. Oraya bir sandık koyacağız. bir milyon yedi yüz elli bin üyemizle adayımızı belirleyeceğiz. Ancak yanında bir sandık daha olacak. O sandığın adı dayanışma sandığıdır. O sandığa oy vermeye tüm siyasi partiler, her görüş, her görüşten ama demokrasiden yana olan herkes davetlidir. Bir sandıkta bir parti bugüne kadarki en demokratik yolla adayını belirleyecek ve arkasına geçecektir. Diğer sandıkta ise Cumhuriyete inanan, Demokrasiye inanan, sandığa inanan, o sandığın kendisinin evladının, torununun geleceği, geleceğinin garantisi olduğuna inanan, bu ülkenin Afganistan olmamasına, Suriye olmamasına yönelik teminatında yıllarca çalışıp didinip aldığı evin tapusunun teminatının da, bankadaki parasının teminatının da demokrasi olduğunu, böyle yamyamların bir gece sırf kendisine rakip olanın diplomasına çöktükleri gibi malına, mülküne, canına kastedilmesin diye demokrasiye ihtiyaç duyan herkesi yirmi üç Mart'ın dayanışma sandığına bekliyoruz. Artık yirmi üç Mart Pazar günü Cumhuriyet Halk Partisi'nin aday belirlemesini kapsayan ama aşan bir demokrasi direnişinin günüdür. Bütün Türkiye'yi dayanışma sandıklarında olmaya davet ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Burada olmaya, mücadele etmeye, direnmeye devam edeceğiz. Yol, yol önemlidir. Yolcunun başına neyin geldiği değil, o yolun varlığı önemlidir. Biz hepimiz o yolun yolcusuyuz. Bizi bu yola bu ülkenin kurtarıcısı Gazi Mustafa Kemal Atatürk çıkardı. Bu yolda dönenler olur, bu yolda ölenler olur ama bu yolun yolcuları tükenmez. Son Cumhuriyet Halk Partili hapse tıkılana, son Cumhuriyet Halk Partili vurulana kadar bu yolun yolcusuyuz. Önderimizin gösterdiği yolda yürümeye devam ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Soru varsa alalım arkadaşlar.
Ekrem Bey'in sabah saat yedi otuz beşte evinden alındıktan sonra yaklaşık saat dokuz buçuğa kadar avukatları ve bazı milletvekillerinin nerede sağlık kontrolünde olduğuna dair herhangi bir bilgiye erişememişlerdi. Sonrasında da sağlık kontrolüne götürülmeden usule uygun olmayacak bir şekilde önce emniyete götürüldüğüne dair bilgi geldi. Bu gözaltına alınma işleminden hemen sonra sağlık kontrolü süreci nasıl ilerledi? Bilginiz var mı? Detayları aktarabilir misiniz?
Sizin hakim olduğunuzdan daha fazla detaya hakim değilim. Ekrem Başkan'la görüşme yapan avukat arkadaş belki bu detayı öğrenmiştir ama Bana aktardığı bilgiler ve notlar kısmında bu yoktu. Ancak sağlık kontrolünden geçirilmeden ve doktora götürülmek yerine bir doktorun davet edilerek şekil şartın tamamlandığı, oysaki tam kapsa, tam kapasitesi olan bir sağlık ünitesinde, devlet hastanesinde kontrolden geçirilmesi gerekiyordu. Şekil şartın tamamlandığı bir yerdeyiz. Kimsenin güvencesinin kalmadığı bu ortamda artık gözaltına alınanların, yani hakim karar verene kadar masumiyetinden hepimizin emin olduğu insanların devlete emanet sağlıkları bile güvence halinde değildir. Hepimizin sağlığı kendimize, ailemize emanetken özgürlüğümüz kısıtlandığı anda devlete emanettir. O emanete bile sahip çıkamayacak bir acziyetle, bir kötü niyetle karşı karşıyayız.
Siz diploma iptalinden sonra kendisiyle tekrar görüştünüz. Dün akşam görüştünüz.
Tabii.
Bir helalleşme oldu demiştiniz. Aktarabileceğiniz kısımlarını aktarabilir misiniz? Son konuşmanız nasıldı?
Biz, biz haftalardır, haftalardır bu organize kötülüğün, bu bir kişinin kendi rakibinden kurtulmak için hukuku kendi siyasi hesaplarına alet ettiği organize kötülüğün bunların hepsini yapabileceğini değerlendiriyorduk. Bununla ilgili partinin seçilmiş heyetleriyle ve daha dar kapsamlı Ekrem Başkan ve bizim dahil olduğumuz birçok değerlendirmede bulunduk. Her birisi ihtimal dahilindeydi. Dün akşamüstü ve bugün hepsini birden yapmaya kalktılar. Ama bunların gözü döndü. İktidarın değişeceği de buradan belli kabulümüz var. Biz Ekrem Başkanımızla her ayrılışta bir, birimiz diğerinin bulunduğu şehirden ayrılırken ve son zamanlarda her günün son telefon konuşmalarında helalleşip ailelerimizi ve partimizi birbirine, davamızı birbirine, yolumuzu, yürüyüşümüzü birbirine emanet ediyorduk. Dün akşam da böyle bir vedayı yaşadık. Ümit ediyorum en kısa sürede kavuşacağız ve Ekrem İmamoğlu İstanbul'a ve Türkiye'ye hizmet etmeye devam edecek.
Efendim burayı bırakmayacağınızı, burayı bırakmayacağınızı söylemiştiniz.
Sırayla alalım arkadaşlar birbirinizi. Hanımefendiye vereyim.
Ee, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden çıkmayacağınızı söylediniz. Ee, bir kayyum atanması ihtimali ve endişesi mi var? İki, burada siz nasıl bir takvim belirlediniz? Ne kadar süre kimlerle birlikte olacaksınız, kalacaksınız?
Şunu ifade edeyim. Ekrem Başkan Vatan Emniyet'te olduğu sürece ben burada olacağım. Ekrem Başkan Çağlayan Adliyesi'ne geçtiğinde elbette yanında olacağım. Onun dışında hani spekülasyonlara yol açabilecek değerlendirmeler yapmak doğru değil ama şu anda hem Ekrem Başkan'a en yakın yerde ama hem de İstanbulluların Ekrem Başkan'a emanet ettiği bu mekanda olmak doğru. Biz burada bu mekanın misafirleriyiz. Ev sahibimiz Ekrem İmamoğlu'nu burayı emanet eden İstanbullulardır.
Efendim, Özgür Bey, Özgür Bey.
Buyurun. Bir saniye.
Efendim ben de onu soracaktım aslında.
Büyükşehir Belediyesi'ne de kayyum atanırsa e, sizlerin tavrı, C H P'nin tavrı ne olacak? Vatandaşı sokağa çıkmaya davet edecek misiniz mesela?
Esenyurt'ta aynısı olmuştu çünkü demokrasi nöbeti başlatmıştınız. Aynı şekilde burada da biz buradayız derken İstanbullulara, partililerinize buraya gelmelerini mi e, çağrı
İlk değerlendirmeyi yaptık, gayet açık söyledim. Nerede olayım diye soranlara ben buradayım, burada olun diyorum. Bu daha açık söyleyemem. Onun dışında e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin başkanına yapılan gözaltının dövize ne yaptığı, borsamıza ne yaptığı, borsamızdaki şirketlere ne yaptığı, dünyada ne yankılar uyandırdığı ortada. Bu kötülüğü yapanların daha büyük kötülüklerle bu ülkeye daha ağır bedeller ödetip kendi tarihlerine de ülke tarihine de böylesine bir kara lekeyi çalmaya cesaretleri, tenezzülleri var mı? Bunu onlara sorun. Biz bu mücadeleyi milletin emanetine sahip çıkma zemininde sürdüreceğiz. Bu artık bir geri sayımdır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ülke yönetimini devralmak üzere bir geri sayım içindeyiz. Bunun kaç gün olduğu, kaç ay olduğu ya da yılı aşıp aşmayacağının bir önemi yok. Yolun kendisi bellidir, yolcusu bellidir. Yola çıkaran bellidir. Hedef bu ülkeyi kuran iradenin bu ülkeyi bir kez daha kurtarmak üzere iktidara gelmesidir. Bu yolda düşen düşer, ölen ölür ama kalanlar bu yolu yürür. Bu kadar net. Bu kararlılık Ekrem Başkanımın kararlılığıdır. Bu kararlılık bu ülkeyi kuran partinin kararlılığıdır.
Özgür Bey, Özgür Bey, e, Özgür Bey, Müsavat Dervişoğlu, Tanju Özcan ve Cemal Engin olmak üzere bu kişiler Sine-i Millet seçeneğinden, e, seçimleri boykot etme seçeneğinden bunlardan bahsettiler.
Buyurun.
C H P'nin masasında bu alternatifler var mı?
Arkadaşlar, Sine-i Millet meselesini daha önce de ifade ettik. Karşımızdaki yapı olgun, sindirmiş, ahlaki bir yapı olmadığı için siz bugün Sine-i Millet'e gittiğinizde, yani milletvekillerinizi istifa ettirdiğinizde herhalde çekildiğiniz meclis için yapılan yeni seçime de girmeyeceksiniz. Sizin yerinize o koltukların yarısını bile, ki fazlasını doldurur muhalefet girmezse tamamını doldururlar. Alanlar anayasayı referandumsuz değiştirme çoğunluğunu elde eder. Bunlara bu imkan verilir mi? Yani yoksa Sine-i Millet'e dönmek bir erken seçim getiriyorsa biz altı ay önceden dönerdik Sine-i Millet'e.
Ama bir erken seçim değil, bir ara seçim ve ardından anayasayı değiştirecek AK Parti çoğunluğunu tarif ediyor bu. Bu doğru değil. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin boykotu meselesi de önümüzde biz eğer parlamento çoğunluğunu alacak bir güçlü muhalefeti tuttuysak zaten Cumhurbaşkanlığı da seçimde değiştireceğiz. Ancak bu konudaki öneriler, ben yoldayken tam olarak ne oldu bilmiyorum sizin aktardığınızda. Biz ilk önce milletten aldığımız emanete sahip çıkmayı burada başarmalıyız. Geleceğe yönelik stratejileri öğrene, öneren parti içinden parti dışından çok kıymetli arkadaşlarımızla uzun uzun tartışırız, en doğrusunu yaparız.
Efendim diğer belediye başkanlarından
Soruşturma diğer belediye başkanlarına, il ilçeden bahsediyorum, genişleyebilir mi ve siz de risk altında mısınız?
Şunu söyleyeyim, her kötülüğü yapabilirler. Yapabilecekleri her kötülüğe hazırız. Çünkü meselenin bir siyasi mücadele olmadığı, memleket için bir var olmak yok olmak mücadelesine dönüştüğü açıktır. Onun için her şeye hazırız. Elinden geleni ardına koymasın, koymuyor zaten. Ama millet bunları bir yere kaydediyor. Ve bunların hesabını millet onları eline geçirdiği ilk seçim sandığında en sert şekilde soracak. Bu, bu burada mazbata alındı, gelindi bu odada devir teslim yapıldı. altı Mayıs günü on dokuz gün mazbatayı bekletip mazbatadan sonra İstanbul'da ruh sağlığı, sinir hastalıkları doktorlarına muayene edilen herkesin kişisel sağlık verileri bavullara konulup bunlar oy kullandı kullanamaz iddialarıyla seçim iptal ettirildi. Edildiği anda fark on üç bindi. Üstünden kırk beş gün geçti, sekiz yüz altı bin fark oldu. Bu ne demek? Seçtiğimi ben seçerim, bana karışamazsın, bana dayatamazsın. Tayyip Bey bunu anlamadı. Şimdi bin beterini yapmaya kalkıyor. O zaman sekiz yüz altı bindi, kötülüklerle beş yıl geçirdi Tayyip Bey. Ekrem Bey iyiliklerle beş yıl geçirdi, fark bir milyon oldu. Bunu yapsın, bugün yaptıklarını yapsın. Hadi sandığı koysun, İstanbul'a özel bakalım. İstanbul'da iki buçuk milyon fark yiyor mu? üç milyon fark yiyor mu? beş milyon fark yiyor mu? O gün göreceğiz.
Son bir soru alalım. Son olsun lütfen.
Soruşturmaya konu iddialarla ilgili neler söylemek istersiniz? İki ayrı soruşturmada suç örgütü lideri olarak gösteriliyor. Bu nitelendirme için ne söylemek istersiniz?
Suç örgütü lideri diye yazdıkları yerde yazım hatası var. Recep Tayyip Erdoğan yazacaklarına Ekrem İmamoğlu yazmışlar.
Evet.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Etkilemez. Partinin Cumhurbaşkanı adayı pazar günü belirlenecek. Grubumuzun önerisiyle ve başka aday çıkmayarak Ekrem Başkan tek başına aday adayımızdır. Ama bir milyon yedi yüz bin Cumhuriyet Halk Partili onun arkasına dimdik geçmek üzere gün saymaktadır, saatleri saymaktadır. Bu süreç ne pazar günkü seçimi etkiler, aksine milletimizi de çağırıyoruz, üye olmayanları da oy kullanmaya çağırıyoruz. Ne de adayımızı etkiler. Yol yürüyüşümüz Ekrem İmamoğlu'yla birlikte en kararlı şekilde iktidara doğru devam ediyor.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.